Laura Jones için perakende dükkanında satış elemanı olmak hayallerindeki iş değildi. Hatta hayallerindeki iş olmaktan oldukça uzaktaydı. 2 yıldır yaşadığı yerin civarındaki bir giysi dükkanında çalışmaktaydı. Kazandığı her dolarla da hayallerini süsleyen Avustralya'ya taşınma planlarını gerçekleştirmek için uğraşıyordu. Ama bir gün Laura için her şey değişti ve dünyası alt üst oldu. Laura yorgun gözlerini ovuşturarak yatağından kalkmıştı. Saat 7.30'du ve bir saat içinde vardiyası başlayacaktı. Olabilecek en hızlı şekilde hazırlandıktan sonra şehir merkezine giden treni yakaladı. Bindiği tren şehir merkezine yaklaşırken Laura kendi kendine bunun da tıpkı diğer günler gibi oldukça sıradan bir gün olacağını düşündü. Ne kadar yanıldığı hakkında hiçbir fikri yoktu. Trenden iner inmez kendisine bir kahve aldı ve vardiyasına başlayabilmek için çalıştığı dükkanın yolunu tuttu. Saat henüz halen erkendi ve etrafta fazla insan yoktu. Ancak karşıdan karşıya geçerken Laura bir şey fark etti ve fark ettiği şey için de oldukça kötü bir hisse sebep oldu. Uzun, siyah trenç kotlu bir adam, kadın sabah rutinini daha yeni bitirmek üzereyken Laura'ya bakmaktaydı. Adamın yüzünde rahatsız edici bir gülümseme vardı ve etrafı güvercinlerle sarılmıştı. Laura hala kendisine dik dik bakmakta olan adamdan hızlıca uzaklaştı. Kısa bir süre sonra da vardiyasına başlamak için dükkana vardı. Kendisine dik dik bakan adam yüzünden yüreği ağzına gelmişti ama zaten bu şehir garip insanlarla doluydu. Yaklaşan şeyin ne olduğundan haberi yoktu. 4 saattir çalıştığını fark eden Laura öğle arasına çıkmaya karar verdi. Görevli odasından çantasını aldıktan sonra sürekli gittiği kafede öğle arasını geçirmek için dükkandan çıktı. Oradan bir kahve ve sandviç aldı. Kafenin dışında dikilirken güneş tenini okşuyordu ve Laura böylesine güzel bir havanın tadını çıkarması gerektiğinin farkında olarak yemeğini çeşmenin yakınında yemeye karar verdi. Çeşmeye ulaştı ve kenarına oturdu. Tam yemeğine yumulmuşken uçuşmakta olan bir güvercin sürüsü karşısına çöküverdi. Laura bunun karşısında çok şaşırmıştı çünkü bu güvercinler şehrin neredeyse her yerindeydi. Tahmin edilebilecek şekilde gözlerini Laura'nın yemeğine dikmişlerdi. Oldukça tatlı göründüklerini düşünen Laura yanıldığının farkında değildi. Sandviçini neredeyse yarılamışken Laura bir kısmını koparıp ufaladı ve güvercinlerin önüne serpiştirdi. Kırıntıları gören güvercinler tereddüt etmeden oraya yöneldiler ve kırıntılara yumulup göz açıp kapayıncaya kadar mideye indirdiler. Laura bir yandan sandviçinin tadını çıkarırken keyifle güvercinleri izledi. Ancak birazdan her şeyin değişeceğinden bir haberdi.
Laura'nın kahvesini dökmesine sebep olan yabancı bir ses, kadının yanına yaklaşıp "Affedersiniz hanımefendi" dedi. Kendisine bakmakta olan adama dönen kadın, adamın bir çeşit üniforma giymekte olduğunu ve yüzünde sert bir ifadeyle Laura'ya bakmakta olduğunu fark etti. "Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?" diye cevap veren Laura, adamın yanıt vermesine müsaade edemedi çünkü molasının bitmesine 2 dakika kaldığını ve 2 dakika içinde dükkanda olması gerektiğini fark etti. Ve bu yüzden "Affedersiniz ama 2 dakika içinde işe dönmem lazım" diye ekledi. Kızın eline bir not tutuşturan adam, Laura'nın notu okuduğunda kafasının karışmasına sebep oldu. Adamın eline tutuşturduğu not esasen bir cezaydı. Bu ceza 157 lira tutarındaydı ve ceza sebebi de Laura'nın güvercinler için yere kırıntı serpiştirmesiydi. Eğer ki kadın 10 gün boyunca ödemezse ceza 160 dolara çıkacaktı. Şok olan kadın adama ciddi olamazsınız diye tepki verdi. Yukarıdan bakan ciddi bir havayla oldukça ciddi olduğunu belirten adama, Laura güvercinleri beslemenin bir suç olmadığını ve yere yemek kırıntısı serpiştirmenin yeri kirletmek olmadığını anlatmaya çalıştı. Kadının söyledikleriyle ikna olmuşa benzemeyen adamın karşısında şaşkınca kalan Laura için zaman tükenmek üzereydi. Onca karşı çıkmanın ardından yapacak başka bir şeyi kalmayan kadın, ekstra eklenebilecek cezayı vermek istemediği için cezayı ödedi. Adamın post cihazına kart bilgilerini yazarken öfkenin kendisini yiyip bitirdiğini hissediyordu. Kendisine gülümseyen adama suyu dondurabilecek kadar soğuk bir bakış atan Laura, vardiyasını bitirmek için hışımla dükkana geri döndü. Ne yazık ki artık Avustralya'ya taşınma hayalinden 157 dolar uzaktaydı.